Örgün ortaöğretim kurumlarından açık öğretim liselerine. A. Aşağıda belirtilen hallerin ortaya çıkmasından itibaren en geç altı ay içinde başvuran öğrencilerden. bir. Anne veya babası vefat eden. iki. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun kapsamında hakkında koruma kararı verilen veyahut koruyucu aile yanına yerleştirilen. üç. dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı kanunun üç yüz beşinci maddesine göre evlatlık edinme öncesi bir yıllık geçici bakım sürecinde olan. dört. beş bin üç yüz doksan beş sayılı kanun kapsamında hakkında eğitim veya bakım tedbiri kararı verilen. beş. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun çerçevesinde ikameti geçici olarak değiştirilmek zorunda kalınan. B. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu ile birlikte geçerli Engelli Sağlık Kurulu raporu veya çocuklar için özel gereksinim raporu, çözger, olan. C. üç bin yedi yüz on üç sayılı kanun, iki bin üç yüz otuz sayılı kanun veya bu kanun hükümleri uygulanarak aylık bağlanmasını gerektiren diğer kanunlar, beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanunun mülga kırk beşinci elli altı ve mülga altmış dördüncü maddeleriyle beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk yedi N C maddesi kapsamında harp veya vazife malulü sayılanların çocuğu olan. Ç. bin beş sayılı kanun kapsamında aylık bağlanan şehit ve gazi çocuğu olan. D. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı kanunun yüz iki ila yüz beşinci maddeleri kapsamındaki suçların mağduru olan. E. Milli sporcu olan. F. Tutuklu veya hükümlü olarak ceza infaz kurumunda bulunan. G. Evde ve hastanede eğitim verilerek öğrenim gören. Yumuşak G. Öğrenci nakil ve geçişlerine esas teşkil eden hastalıklar listesine bağlı olarak Sağlık Kurulu raporu olan. H. Örgün ortaöğretim kurumlarında okuma hakkını kaybeden. I. Sınıf tekrarına kalanlardan, bu yönetmeliğin elli dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasının A. Bendi hükümlerine göre öğrenim hakkı devam eden. İ. İş veya işyeri değişikliği nedeniyle ikamet yerini değiştiren veli, vasisinin yeni ikametinin bulunduğu il, ilçede eğitimini sürdürebileceği okul türü bulunmayan. J. Ortaokul veya İmam Hatip Ortaokulu mezunu olup tercih yapmadığı için herhangi bir örgün ortaöğretim kurumuna yerleşmemiş olan. K. dokuzuncu sınıfta özürsüz devamsızlık hakkını dolduran. L. Ortaöğretim kurumlarında öğrenim görmekteyken, yurt dışına çıkan öğrencilerden açık öğretim liselerinin yurt dışı programına kayıt yaptırmak isteyen. M. Bakanlık Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün hafızlık modüllerine kayıtlı olanlar ile Diyanet İşleri Başkanlığı'nca açılan Kur'an kurslarında hafızlık eğitimi ve I veya bu alanı destekleyici Arapça ve temel İslam bilimleri eğitimi alan.
N. Milli sporcular dışında bireysel veya takım sporlarında en az üç yıl faal lisanslı olarak yarışmalara katılan sporcular ve Türkiye Olimpik Hazırlık Merkezleri ile sporcu eğitim merkezlerine kayıtlı olan. Yukarıdaki şartlardan en az birini sağlayanlardan. A. İlköğretim okulu, ortaokul mezunu olanlar. B. Orta öğretim kurumlarından ayrılanlar. C. Orta öğretim kurumlarından mezun olanlar. Ç. Bir yükseköğretim kurumundan ayrılan veya mezun olanlardan, meslek liselerinin üç yıllık veya dört yıllık sisteminden mezun olanlar ile genel liselerimizin üç yıllık veya dört yıllık alanlı sisteminden mezun olanlar. D. Yurt dışında öğrenim görmüş olup, İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri ya da yurt dışındaki eğitim müşavirliği eğitim ataşeliklerinden, yukarıdaki A, B, C ve Ç maddelerindeki şartlardan birine denkliği yapılmış olanlar. Açık Öğretim Lisesi'ne ilk kayıt yaptırabilir.